Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ete'murûnen nâse bil birri ve tensevne enfusekum ve entum tetlûnel kitâb efelâ ta'qilûn. Sadakallâhul azîm. Yüce dinimiz İslam, Peygamber Efendimizin risalet görevini yüklenmesi ile bugüne kadar yüce insanların, ilim ehillerinin, alim ulemaların her türlü eza ve cefalara katlanarak, bütün sıkıntıları göğüsleyerek bizlere aktarılması ile günümüze kadar ulaşmıştır. O güzel insanlar, yüce insanlar diye bahsettiğimiz ve biraz sonra birkaç örnek vereceğim insanlar hayatında اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ. İnsanlara iyiliği mi emrediyorsunuz ve siz kendiniz yapmadığınız halde ve Kur'an'ı da okuyup durduğunuz halde اَفَلَا تَعْقِلُونَ, akledin, akletmiyor musunuz, düşünmüyor musunuz ayeti kerimesini kendilerinin başına serlevha koyarak her daim yapacakları işte öncelikle kendileri bizzat yaşayarak, nefislerini ezerek, eğiterek ve insanlara anlatacakları zaman acaba biz bununla ne kadar hemhal oluyoruz diye hayatlarına bir yön vererek bize kadar İslam dinini en güzel şekilde ulaştırmışlardır. Nasıldırlar onlar? Hazreti Peygamber'in hayatını bizzat örnek almışlardır. Alanlarında uzman, yetişmiş, işlerini çok iyi bilen insanlardır. Ve insanlara olan sevgi, merhamet ve muhabbetleri en üst seviyededir. Nurettin Topçu Üstad'ın dediği gibi sevmeyenler yaşamayanlardır kabilinden gönülleri sevgi ve muhabbetle doludur ve samimi insanlardır. Hacı Veyiszade Efendi'nin söylediği gibi biz insan bahçıvanıyız. Elimize alır ve insanlara eğitmeye çalışırız. Nasıl ki insan gül yetiştirirken bazen dikenler elini kanatabilir, üzerine zarar verebilir, etrafını yırtabilir. Ama insan gül yetiştirdikten sonra onların hiçbir şey olmadığını görür. Biz de insan eğitirken, yetiştirirken etraftan gelen sıkıntılar, ezalar ve cefalar bizim için gül kokusu yayılıncaya kadar nimettir kabilinden alır ve zevk duyarız der. Ve yine kendisi bir talebe yetiştirmek için bin münafığın kahrını çekerim derken de nereden ne gelirse gelsin. Biz Allah'ın emri ve Peygamberi Zişan Efendimizin hayatını örnek alır ve bu şekilde tebliğ ederiz derler. Yine onlara baktığımız zaman serdengeçtilik vardır. Kolay mıdır? Koskoca Kur'an-ı Kerim'in her bir ayetini bilecekler. Peygamberimizin hayatını bilecekler ve Kur'an'da en ince ayrıntıları ile nasıl yaşanılması gerekiyor ise bunları insanlara yaşayarak aktaracaklar ve bundan sonra da bize bu dini tebliğ etmiş olacaklar.
Yani el ulema varasetül enbiya görevini alimler peygamberlerin varisleridir diye bunu kendilerine nakşederek, bilerek, kendilerinde peygamberden gelen emanet olduğunu bilerek zor olan bu işi hakkaniyetle yerine getirmişlerdir. Ve bizler de din görevlileri olarak bu işi onlardan örnek alıp emaneti sırtlayarak bizden sonraki nesle nasıl aktarırız ve toplumla olan aşk, muhabbet ve bağları insanların gönüllerinde taht kurmalarının nasıl olduğunu okuyarak kendimize yön veririz. Mesela serdengeçtiliğin örneğini en güzel onlar verirler. Kendilerinden geçmişler, yani bir mum ışığı gibi düşünün. Mum kendisini yakar ama etrafa ışık saçar. Onlar da öyledirler. Mesela Gönenli Mehmet Efendi Sultanahmet Camii'nde bir gün baygın düşer. Hastaneye götürürler ve doktor der ki efendim takatsız kalmışsınız, hiç mi bir şey yemiyorsunuz? Doktor bey sana söyleyeceğim ama sen kimseye söyleme. Üç gündür hiçbir şey yemiyorum. Niçin efendim? Talebelerim aç ve ben onlar açken bir şey yiyemem diye kendilerini her şeyin üzerinde insan eğitmeye, insan yetiştirmeye adamışlardır. Yani aslında kabirlerinde şu vardır. Hoştur bana senden gelen ya gonca gül yahut diken, ya hil'atu yahut kefen, lütfun da hoş, kahrın da hoş kabilince ne nimet gelirse, ne zorluk gelirse Rabbimizdandır diye bilerek bu şekilde insanlara ışık olan kişilerdir. Rabbimiz din görevlileri haftası münasebetiyle onları kendine örnek alarak insanlara faydalı olan, insanlarla gönül bağları kuran, evlatlarını yetiştiren ve her daim samimi, alanında uzman, serdengeçtiliği en üst seviyeye tutmuş Hasan Akkuş hocalar, Aksekili Mehmet hocalar ve devamında da birçok ismini aklımıza getiremeyeceğimiz yüce yüce insanların yolunu kendisine düstur edinerek hayatını idame edenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.